Virüse karşı elektronik aletler nasıl temizlenmeli? Bu hastalık salgınıyla, pandemi salgınıyla birlikte hayatımızda ciddi değişiklikler olmaya başladı. Çünkü artık hepimiz biliyoruz ki sık dokunduğumuz yüzeylerde virüsün bulaşma ihtimali var, orada kalma ihtimali var. O yüzden sık kullandığımız klavye, bilgisayar klavyeleri, akıllı telefonlar, elektronik eşyaların temizlenmesi önemli. Bunların temizliğinde hele bir de ortak kullanıyorsak, yani bir bilgisayar ofiste benle birlikte başka arkadaşlarım da kullanabiliyorsa veya ortak kullandığımız telefonlar olabilir, ofis telefonları olabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yine yapılan çalışmalarda gösteriyor ki kullandığımız bu cep telefonlarının yüzeyi inanın klozet kapağından daha kirli. Yani sadece virüsü, birçok hastalık etkeni, bakteri, parazit yumurtasının bulunduğu bir ortam. O yüzden temizlik önem taşıyor. Bu nedenle klavyeleri temizlerken mutlaka hem cep telefonları hem de bilgisayar klavyeleri, bilgisayarları kullanmadan önce kapatmamız gerekiyor. Evet, bilgisayarın elektriği kesilecek, cep telefonu tamamen kapanacak. Klavyeleri temizlemek için önce ben kaba kirleri uzaklaştırmak adına ters çevirmek, üzerine düşecek işte gıda parçaları ve kir parçaları uzaklaştırmak yerinde olacak. Hemen ardından eğer varsa küçük bir el süpürgesiyle daha fazla içine girmiş o toz partikülleri uzaklaştırılabilir. Ardından hani çok etkindir, dezenfektanlar vardır, çamaşır suyu etkindir gibi birçok kimyasal madde bu tip elektronik eşyalarda kullanılmamalı. Eğer mümkünse işletmelerin, kurumların ürettiği yani elektronik eşyalara uygun dezenfektanlar var. Bunlar tercih edilir. Sprey olabilir, bir ıslak mendil formatında olabilir. Tercihen bunlar kullanılır. Ama ya alkol çok etkilidir deyip yüzde yetmişlik bir alkol kullanmak zaten plastik olan yüzeyleri olumsuz yönde etkileyebilir. Ben virüsü uzaklaştıracağım, virüsten korunacağım derken bu defa da bu elektronik eşyaların e, zarar görmesini, hata vermesine sebep olacaktır. O yüzden mümkünse o işletme ürünler için üretilen özel yüzey dezenfektanlarının kullanılması önemli. Yine bu dezenfektanları direkt yüzeye püskürtmek, sıkmak, bulaştırmak yerine e, antistatik bir bezle ıslatıp nemli olarak temizlemek. Özellikle cep telefonlarında e, ahize ve mikrofon kısmına, kamera kısmına biraz daha dikkat etmemiz önem taşıyacaktır. Evet, e, virüsün yetmiş iki saat kadar e, yüzeylerde kaldığı, canlı kaldığından söz edebiliyoruz. O yüzden bu bulaşmayı önlemek için, bulaşmayı kontrol edebilmek için cep telefonlarını da işte kılıfından çıkarıp kulaklık, e, şarj cihazından tamamen uzaklaştırdıktan sonra da yine e, Bir antiseptik veya bir dezenfektanlı bezle temizlemek doğru bir çalışma olacaktır. Ama bunun dışında çok daha kolay, çok daha uygunsa telefonlarda kullanılan yıkanabilir kılıflar çok daha etkin olacaktır, çok daha pratik olacaktır. Bunun dışında eğer telefonunuz çok yoğun ortamda kullanıyorsa, ofiste kullanılan yoğun telefonlar varsa da bunların bu tip sürekli temizlenmesi, sürekli kimyasallarla maruz kalmasının yerine bir streç filmle kapatmak da yine önemli olacaktır. Streç'i düzenli aralıklarla değiştirerek e, yüzey temiz tutulmuş olabilir diyorum. Sağlıcakla.